Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz arkadaşlarım. Videoları beğeniyorsanız like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Halka arz hisselerini yakından takip ediyoruz. Gerektiğinde para emcikleyip oradan toz oluyoruz ama şu an gerek yok. Balsu Gıda hakkında dedikodu yapacağız arkadaşlar. Halka arz bilgilerine bakacağız. Finansal tablosuna bakacağız. Geçmiş 3 yıllık performansında stabil bir yükseliş var mı? Toplam varlıklar ne kadar? Şirketin öz değeri ne kadar? Bunun hakkında konuşacağız. Ayrıca kaç lot düşebilire de değindikten sonra dedikoduyu tamamlayıp videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle bir halka arz bilgilerine bir göz atalım. Şirket hakkında dedikodu yapalım. 10, 12, 13, 14 Şubat'ta talep toplaması başlıyor. Sabah 9 ile akşam 5 arasında arkadaşlar talep toplayacak. 12, 13, 14 Şubat. 17 lira 57 kuruş ile halka arz oluyor. 278 milyon lotu var. Merak ediyorum bunun hepsini alan olacak mı? Aracı kurum Ziraat Yatırım Menkul Kıymetler AŞ, konsorsiyum lideri Info Yatırım Menkul Değerler AŞ olarak görülüyor. Balsu BIST kodu ile, Balsu BIST kodu ile Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak şirketimiz arkadaşlar. Halka arz şekli sermaye arttırımı 112 milyon lot, ortak satışı 166 milyon lot CZ Holding AŞ'ye ait diyor. Kim bu CZ Holding AŞ? CZ Holding AŞ bu şirketin sahibi, patronu diyebiliriz. Yani holdingin patronu, bu şirketin de tamamı patrona ait arkadaşlar. Hemen şöyle buna da değinelim şöyle. Evet, M. Kemal Coşkunöz diyor. CZ Grup, Coşkunöz'ün C'si ve sonundaki Z ile birlikte CZ Grup Holding olarak görülüyor arkadaşlar. Ve bizim şirketimizde, Balsu şirketimizde bu patrona ait, tamamı bu patrona ait arkadaşlar. Farklı sektörlerde de hizmet gösteriyor. Mermer, tarım, enerji, inşaat sektörlerinde de koşturuyor. Holding şirketi aynı zamanda da bizim arkadaşlar Balsu şirketinde patronu tamamen kendisine ait, tamamı şirketin olarak görülüyor arkadaşlar. Aynı zamanda şirketimiz ne üretiyor, ne satıyor? Fındık üretiyor, satıyor arkadaşlar bu şirket. Fındık satıyor. Sadece Türkiye'de değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Almanya'da, Hong Kong'da faaliyetlerini sürdürüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sadece yurt içinde değil, yani yurt dışında da faaliyet gösteriyor şirket. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Burada fonun kullanım yerleri %40 devam eden yurt içi ve yurt dışı yatırımlarına ek kaynak ve yurt içi yeni yatırımlara kaynak sağlamak %40'ı, %30'u işletme sermayesine dahil edecekmiş, %30'u banka kredilerinin ödenmesi için kullanılacakmış arkadaşlar.
4 milyar 800 milyonun yaklaşık olarak 1 milyarı kredi borcu ödemek için kullanılacağını beyan ediyor arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda finansal tablosunda 2022'de 11 milyarlık bir ciro çekmiş arkadaşlar. Fakat şirketin masrafları, hani işçi masrafları olsun, giderleri yani 10 milyar gibi bir rakam çıkıyor. Yani baktığımda böyle oha oldum yani 11 milyar ciro çekmiş şirkete bak falan diyordum. Finansal tablosuna baktığımda giderleri 10 milyar yazıyor. Zaten görüyorsunuz brüt karı 938 milyon olarak görülüyor. Öz net karına bakmak gerekiyor. O da 260 milyon mu 266 milyon mu öyle bir şey yani. Komik rakamlar çıkıyor şeyin sonunda, hesaplamanın sonunda arkadaşlar. Bunu finansal tablosuna baktığımızda göreceğiz. 2022 yılında 11 milyarlık bir ciroyla 938 milyonluk bir performansı varmış. 2023 yılında 938 milyonluk performansı 1,5 milyar brüt kâra çıkmış. 2024 yılında 9 aylık performansında 1,2 milyar olarak görülüyor arkadaşlar. Muhtemelen yıl sonunda yine aynı 1,5 milyara falan denk gelebilir diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Finansal tabloya baktığımızda daha net olayları anlayacağız arkadaşlar. Şimdi fiyat istikrarı 15 gün Info Yatırım Menkul Değerler AŞ tarafından sağlanacakmış. Taahhüt değil bu. Sadece sağlamaya çalışacak yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Satmama taahhüdü diyor. Bak yukarıda fiyat istikrarı taahhütü yazmıyor. Fiyat istikrarı diyor. 15 gün Info Yatırım Menkul Değerler AŞ yapar yapmaz kendine kalmış yani, öyle söyleyeyim. Satmama taahhütü var burada. Bir yıl ihracatçı, bir yıl ortaklar. Halka açıklık oranı %25, halka arz büyüklüğü 4,8 milyar, 4 milyar 800 milyonluk olacakmış. T1 T2 kullanılamaz diyor arkadaşlar. Yani paranızı önceden diyor ayıracaksınız, ayarlayacaksınız diyor arkadaşlarım. 2 gün öncesinden paranızın hazır olması gerekiyor katılmak için. Şimdi şöyle finansal tablomuza bir göz atalım. Balsu yazdım. Yanına da fındık logosu koydum ki şirketin ne sattığını, ne yaptığını bilin diye arkadaşlar. Şimdi şirketimizin şuradaki kare kutu içerisine aldım. 2023 ile 2024'ün 9 aylık performansı olduğunu anlayalım diye. Diğer tarafta 2021, 2022, 2023 yılın yıllık performansı var. Ama kutu şeklinde aldığım yerler arkadaşlar 2023 ile 2024'ün 9 aylık performansının karşılaştırması var burada. Yukarıya hemen dönelim şöyle üst tarafa arkadaşlar. 2021, 2022, 2023 ve 2024'ün 9 aylık performansı kenarda duruyor. Toplam dönen varlıklarına baktığımızda 2021'de arkadaşlar 5 milyar küsürden 2022'de yine 5 milyar küsüre bir tık azalma var. 2023 yılında 6 milyar 879 milyona çıkarmış. 2024'ün 9 aylık performansında 6 milyar 161 milyona gerilemiş. Bakın dalgalı. 2021'deki performansından sonra 2022'de düşüş var. 2023'te geri yükseliş var. 2024'te geri düşüş var. Böyle dalgalı olarak gidiyor toplam varlıkları.
Toplam dönen varlıkları. Toplam duran varlıklarına baktığımızda arkadaşlar 2021 ve 2022 yılında 1 milyar 200 küsür milyon iken 2023 yılında 2 milyar 716 milyona çıkmış. 2024 yılında 2 milyar 748 milyon olarak görülüyor. Yani stabil diyebiliriz. 2024 yılında son çeyreği açıklandığında bir miktar büyümeye gitmiş görebiliriz. Yani 2022'den sonra 2023'te biraz büyümüş, 2024'te biraz daha büyümüş olarak göreceğiz muhtemelen. Toplam varlıkları 2021 yılında şirketin toplam elindeki varlığı arkadaşlar 2021 yılında 6 milyar 481 milyon 859 binmiş. 6,5 milyara yakın. 2022 yılında 6 milyar 383 milyona biraz gerilemiş. 2023 yılında 9,5 milyara çıkmış. 2024 yılında 8 milyar 900 milyon olarak görülüyor arkadaşlar. Muhtemelen son çeyreğinde iyi performans gösterse yine yani çok değişen bir şey olmamış gibi görebiliriz 2023-2020 ama yine de dalgalı arkadaşlar. Çok artış göremiyoruz. Pek artış göremiyoruz. Sadece 2022 ile 2023 yılı arasında bir artış var. Bayağı ciddi bir artış var. Onun haricinde 2023 ile 2024 hemen hemen aynı diyebiliriz. Şimdi toplam kısa vadeli yükümlülükleri şurada arkadaşlar. Son 2024 yılı için 6 milyar 60 milyon kısa vadeli yükümlülüğü var. Uzun vadede arkadaşlar 883 milyon var. Kısa ve uzun vadeli yükümlülüğünü 8 milyar 900 milyon toplam varlığı vardı ya. Ondan yükümlülükleri çıktığınızda işte şirketimizin öz değeri şurada 1 milyar 967 milyon 332 bin 39 lira. Yani şirketin öyle toplam varlığı 8-9 milyona yakın falan filan diyoruz ama borcu da çok arkadaşlar. Buna nazaran borcu da çok olduğu için şirketin öz değeri cücük kadar kalıyor. 2 milyar diyebiliriz yani 1 milyar 967 milyon 2 milyarlık bir şirketimizin öz değeri var arkadaşlar. Şimdi diğer yıllara baktığımızda 2021 yılında 756 milyon imiş öz değeri. 2022 yılında 715 milyona düşmüş. 2023 yılında 1 milyar 795 milyona yükselmiş. 2024 yılında 2 milyara çıkmış. Yani 2022'den sonra arkadaşlar yükselişe geçmiş. 2022'deki toplam öz kaynağından sonra 2023'te yükseltmiş. 2024'te yine yükseltmiş görülüyor öz kaynağını arkadaşlar. Yani 3 yıllık performansında 4. yılı saymayalım. 4. yılda yani 2021 ile 2022 yılında pek bir şey yok. Performans gösterememiş. 2022, 2023, 2024 yıllarında kademeli olarak arttırmayı başarmış toplam öz kaynaklarını. Çok değil. Benim şeyimi biliyorsunuz, kriterini. 2'ye katlayabiliyor mu diye bakıyorum böyle. Şirket o zaman böyle ultra bir şirket, süper diyebiliyorum yani. Fena değil, idare eder şeyini yükseltmesi, toplam öz kaynağını yükseltmesi.
Şimdi şöyle şeyimize baktığımızda brüt karlılığına falan zaten bakmıştık arkadaşlar, değil mi şeylerine. Hasılatına baktığımızda şurada 2024'ün hasılatına baktığımızda arkadaşlar 9 milyar 672 milyonluk bir hasılat yapmış. 8 milyar 400 milyonu, bak 9 milyar 672 milyonluk bir hasılatı var. 8 milyar 400 milyonu satışların maliyeti arkadaşlar. Yani bunu çıktığın zaman 1 milyar 271 milyon brüt kar kalıyor arkadaşlar. Esas faaliyet karı 877 milyon diyor. Finansal gelirler 157 milyon, finansman gelirleri 157 milyon, finansman giderleri 1 milyar 479 milyon gideri var. Yani hepsini çarptığında, süzdüğünde dönem net karı 218 milyon. 218 milyon. Şirketimiz arkadaşlar 9 milyar 672 milyon ciro çekiyor ve geldiğimiz o 10 milyara yakın neredeyse 9,5 milyardan 218 milyon gibi bir net karlılığı elinde kalıyor arkadaşlar. 2021 yılı en öbür tarafta 13 milyarlık bir ciro çekmiş. Hemen altında satış maliyetleri 10 milyar 835 milyon yazıyor. O yıl arkadaşlar en aşağı baktığımızda 488 milyonluk bir net karı varmış. 2022 yılında 11 milyarlık bir ciro çekmiş. 10 milyar 63 milyonu satış maliyeti olarak görülüyor arkadaşlar. En aşağı indiğimizde 59 milyon karlılık açıklamış. 59 milyon. 11 milyarlık satış yapıyorsun. 11 milyar 59 milyon karımız var diyorsun, net karımız. 2023 yılına baktığımızda arkadaşlar 12 milyarlık bir ciro çekmiş. 10 milyar 10,5 milyar şeyi varmış, satış maliyeti varmış. Aşağı baktığımızda 958 milyonluk net kar olarak görüyoruz. Tabloyu büyütüp siz detaylı detaylı ince ince bakabilirsiniz. Ben çok zamanınızı almak istemiyorum. Yani aşağıdan net dönem karlılığına şöyle bir sıradan bakalım. Yükselme mi var? Dökülme mi var? 488,5 milyondan 59 milyona düşmüş 2022'de, sonra 958 milyona çıkmış 2023 yılında arkadaşlar. 2023 yılının kutuya almışım. 9 aylık performansında 667 milyon imiş. 2024 yılında 218 milyona düşmüş 9 aylık performans. 2023 yılında bakın 667 milyonmuş 9 aylık. 2024 yılında 212 milyona düşmüş, 18 milyona düşmüş 9 aylık performansı. Şirketimizde bir geçen seneye göre azalma var. Zaten 2021 yılında 488'den 2022'de 59'a düşmüş. 2023 yılında 958 milyona çıkmış. 9 aylık performansını karşılaştığımızda 218 milyona geri düşmüş. Çıkmış, inmiş, çıkmış, inmiş. Böyle şey gibi gidiyor dönem karı.
Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Net dönem karlılığına baktığımızda, çekmiş olduğu ciroya baktığımız ki fındık satan bir şirket. Fındık çok değerli bir şey aslında. Demek ki işçi maliyetleri falan çok yüksek arkadaşlar, toplamak için, hasat ettirmek için işçi maliyeti mi çok yüksek bilmiyorum ama çekmiş olduğu cirolar inanılmaz rakamlar ama satış maliyetlerine bakıyorsun, onlar da inanılmaz rakamlar ve günün sonunda cücük kadar bir karlılık kalıyor. Ne bileyim, çok da böyle aman aman gibi görünmedi bana açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şeyine baktığımızda da, dönem karına baktığımızda da 488'den 59'a düşüyor. 59 milyardan 958 milyona çıkıyor. Ve akabinde 2024 yılında 3-9 aylığını karşılaştırdığımızda da 218 milyona geri inmiş görülüyor arkadaşlar. Yani şirket dalgalı gidiyor böyle karlılıkta da. Evet. Şimdi yani benim çok hoşuma gitmedi, çok beğenmedim açıkçası, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle kaç lot düşebilir ona bakacağız. Bir önceki halka arza yaklaşık 250 milyona kadar bir yükselmişti yatırımcı sayısı, katılan sayısı. 667 lot var. 667 lot. O da 11.719 lira yapıyor. <laughs> 350 bin kişi katılırsa 476 lot 8.363 lira tutuyor. Ha, bu kadar parası olanlar var mıdır bilmiyorum ama bana çok pahalı geldi. Yani ben bu kadar lot alınır alınmaz bilemiyorum arkadaşlar. 700 bin katılımcı olursa 238 lot 4181 lira olarak görülüyor arkadaşlar, karşımıza çıkıyor. Herhalde ben katılmam, öyle söyleyeyim. Evet. Evet arkadaşlar, finansal tablo, durum şey bunlar. Şirketimiz dediğim gibi fındık satan bir şirket, fındık ticareti yapan bir şirket. Olay da bu. Tabloyu büyütüp siz detaylıca şey yapabilirsiniz. Ben bunları satır satır sizin için önemli gördüğüm şeyleri bir araya getirip size sunmak istedim. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.